Evet arkadaşlar, Galatasaray Kayseri maçıyla karşınızdayız. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve her şeyden önemlisi bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bilal, ne düşünüyorsun bugün?
Aynen. Vallahi bugün çok heyecanlıyız. Evet, maç başladı.
Peki bugünkü skor tahminin ne?
Bugünkü skor tahminim şu: 3-0.
3-0 kim?
Aynen. Galatasaray tabii ki.
3-0 Galatasaray. Mertcan Bey, hoş geldiniz bu arada videomuza.
Hoş bulduk. 2-1 Galatasaray Kayseri 2-1.
Ben 2-2 diyorum.
2-2.
Ağzından yer alsın Merve.
Ender'cim objektif yorum yapar mısın yine her zaman gibi?
2-2. Objektif olarak Kayseri'yi son haftalarda çok formda görüyorum. Kayseri çok formda. O yüzden bugün Galatasaray'a en az 4 fark atacaktır. 6-2 ya da 7-3'lük bir skor bekliyorum.
Kim, Kayseri mi altı atacak?
6-2 ya da 7-3.
Kayseri hiç hayatında 6 tane gol attı mı?
Son haftalarda çıkışta.
6 tane gol attı mı hiç la?
Formunu devam ettirecek.
Kayseri kuruldu kurulalı hiç 6 tane gol attı mı?
Ender'cim sen akşam ne yemek yemiştin?
Mantı. Kayseri mantısı.
Mantı. Oradan tamam, sen oradan seni Kayseri aldı oradan.
Adam bugün Galatasaray Kayseri ile oynuyor diye Kayseri mantısı yedi ya.
Akşam Kayseri mantısını yedik. Kayseri mantısı yedim arkadaşlar.
Yine Okan'cım bir şeyler deniyordur. Evet, babanın kemiği Mertens.
Aldı aldı.
Hadi lan, hadi Mertens, hadi. Hadi. Ver şunu. Gol. Allah cezanı vermesin ya. Böyle bir şey
Nereye vuruyorsun ya?
O da böyle mi atılır?
yok ya. Al işte al. Bu adamın ben ayağına.
<laughs> Bu Tete.
Ya bu adam nasıl oynamış şeyde? Bir de diyorlar ki Brezilya'nın bilmem şusu busu Ukrayna'ya geldi. Ondan sonra
Aynen öyle.
Brezilya'nın şusu busu Ukrayna'ya geldi.
Aynen öyle.
Bu adamların hiçbir suçu yok. Bu adamların en azından sahaya çık, en azından Türkiye'deler.
Hmm.
<laughs>
şuraya bak. Sürekli Fenerbahçe'de yok. Sen bakma şimdi böyle gene atıyorlar 5 6 7 falan.
Muslera kaç yaşında bu arada ya? Muslera.
Sonra 42 mi ne herhalde?
Abi yaşlı adam artık. Emekli olmuyor mu? Ciddi söylüyorum.
Yok orada aynen EYT vurmadı.
Yok kanka, EYT vurmamış ona. Ama Icardi'ye vurmuş herhalde.
Şeyden sigortasını şeyde Uruguay'da gösteriyormuş. Onun için Türkiye'de şey vurmuş.
Aha, tüh ya.
EYT.
4A mı?
Yok 4 4G.
Muslera'nın. Oo, fazla içmişsin ha.
Ay babanın kemiği ya.
Helal koçum.
At şu topu ya.
O sonunu
Bak şimdi TT'yi izle, top karşı takımda. Allah cezanı vermesin. Hadi babam, hadi babacığım.
da açıklaya.
Ay Ender.
Abi hadi ya. Pas atamıyorlar.
Yok ki çoğalamadılar.
Zaten Zaha geri eski körüklü otobüsler vardı ya Ankara'da.
Çoğalamadılar. Ego.
Aynen. Zaha o. Körüklü. Gelmiyor ki.
Hala var bu arada.
Barış Alper ya.
Ama yeni körüklüler var tabii.
Peki dolmuş mu otobüs mü? Hangisini tercih edersin?
Abi otobüs.
Otobüs mü metro mu?
Metro.
Metro mu dolmuş mu?
Metro. Abi bizdeki bu A harfinin üzerindeki şapka vardı ya. Bu ne ya, ne alaka falan derdi.
Evet.
Kalktı. Ondan sonra değişik örnekler vermeye başladılar. A harfinin üzerine şapka gelsin diye. Sonra geri geldi. Niye geldi ya? Klavyede yazamıyoruz dediler. Ya bizim millet böyle kardeşim.
Allah Allah. Ya
Sence A'daki şapka olmalı mı olmamalı mı?
ben şapka her zaman olmalı diyorum.
Abi şapka abi. Bazen şapkanın önünde koyacaksın tabi.
Şapka her zaman olmalı.
Şapka olacak abi.
Ya babacığım siz ne yapıyorsunuz be?
Şapka.
Ver şunu ha. Tete. Ben sana ne dedim? Tete'nin olayı bu kardeş. Gir, gelen topu Kayseri'ye ver. Buna güdülenmiş adam. Lan adam sol bek lan. Sol bek gelmiş sağ tarafa top çalıyor ya.
Sağ açıkta.
Rezillik ya.
Çok ayıp ya.
Hadi lan, hadi lan vur şunu.
Çok ayıp. Niye bir şey yapıyor ki yani?
Hadi Zaha'cığım bu sefer ne olur çek şunu sağa. Köşeye mi atıyorsun? Nereye atıyorsan?
Pas verdi. En güzelini yaptı. Korner. Yağlama yemiş misindir?
Dedim yemedim kanka hiç.
O da lazanyaya benzer bir şey. Şöyle çatalı takacaksın, çevireceğim. Ben de bu sene yedim ilk defa.
Abi ikisini de beraber koyalım, karşılaştıralım.
Yağlama vs lazanya.
Yağlama alır diyenler. Türk yemekleri her zaman alır.
Hadi lan. Gol! Gol ya! İşte bu. Gene mi Abdülkerim lan?
Gol mü? Nelson.
Emin miyiz gol olduğundan ya?
Hayır.
Gol gol.
Gol.
Harbi gol gibi değil de gol ya.
Bak sana buradan uçarım ha. Emin miyiz gol olduğuna?
<laughs> Doğru diyor oğlum.
Nereye izliyorsun lan?
Gol gibi değil ya.
Hayır nasıl gol gibi değil ya? Görmedin mi topu?
Görmedim.
Tamam izlemiyorsun da topu da görür adam ya.
Atlama. Atlama kendi kalesine. Atlama kendi kalesine.
Kornerden
Beleşe bir gol.
Yo iyi yapmışlar ama şimdi iyi atlamış yani orada.
Ya la adam.
güzel bir gol oldu.
Kaleci de yani hiç uğraşmamış ama ha.
Lan oğlum adamın ayağına çarpıyor.
Lan nasıl uğraşsın bak. Yere vuruyor Nelson beceriksiz.
Yok kaleci de hiç uğraşmamış ama.
<laughs> Ya Allah.
Lan nasıl uğraşsın? <laughs> Aynen.
Lan kontrpiyede kalıyor.
Bak şimdi bak adamın ayağına çarpıyor.
Yani.
Buraya gidecek gibi olurken adam kendini buraya hazırlarken top adama çarpınca gidiyor top da.
Sağına gidiyor. Sen sola giderken...
Gidiyor sağa nasıl?
Ha okey o tamam.
Anladın mı? Kontrpiyede kalıyor.
Neymiş adı?
Fiziğin pek iyi diyelim yani seni.
Harbi mi? Kaçtı fiziğin?
Ben şu an 90 kiloyum da o zamanlar <laughs> 40-50 falan yani.
Ya Kayseri böyle bir gol yememeliydim ya.
Ya iyi oldu. Bir takım bir şey yapsın, bir hareketlenme olsun. İyi bakalım. Bilal hadi bakayım.
Güzel kaldı 2.
Abi ne yapıyorsunuz? Ne saçma hareket bunlar ya.
Aferin lan.
Atlama maç satmış. Hadi aslanım vur şunu.
Offside. Faul, faul.
Gol!
Faul.
Gol!
Faul abi faul. Sakin ol.
Ya neyi faul ya? Neyi faul ya? Yok bir şey baba, VAR'dan dönecek faul falan yok.
Kalma kalma. Kalma kalma faul.
Gol 2 2.
Net faul. Hele Mertens itiraz ediyorsa net fauldür.
Fauller kısmı neresi?
Hayır babacığım faul falan. Mertens itiraz etmiyor.
Mertens her şeye itiraz ediyor.
Yok babacığım.
Bak izle. İzle, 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 izle.
Hiçbir şey yok dayı. Tertemiz.
Abi belli mi oluyor Allah aşkına, bir dur ya, bir dur ya.
Tertemiz, tertemiz gol, tertemiz gol.
Ha, şurada göreceğiz.
Bak işte. Bak, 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 bak.
Göreceğiz tamam.
Hiçbir şey yok.
Net faul.
Aa. Faul falan yok.
Net faul.
Dayıcım adam topa vuruyor, adamın ayağına basıyor.
%100 faul. %100 faul.
Bak şimdi bak. Bak.
Göreceğiz. Hepimiz birlikte göreceğiz.
Bence faul değil bu arada arkadaşlar.
%100 faul.
Faul değil.
Değil arkadaşlar, faul değil ya.
Faul değil kardeş.
Tamam göreceğiz.
Ben de faul olduğunu düşünüyorum.
Faul falan değil.
%1 milyon faul.
Bak topa vuruyor, adamın ayağına basıyor.
Halil'in topa değmiyor. Halil'in ayağı topa değmiyor.
Lan nasıl değmiyor ya?
Ben de değmiyor diye
İzleyin oğlum, değmiyor.
Tamam.
gördüm. Ben tek bir açıdan gördüm ama yalan söylemiyorum.
Oyuncuların yanından ayrılmasını istiyor.
Bir daha göstersin.
Ya Okan ağlama ya. Ağlama ya.
Hakemimizden nedir? Bilmiyoruz, tamam.
Bir tane attı mı ben yokken?
Aynen.
Attı attı. Kendi kalesi. Faul. Bak bu kadar net ya.
Ya bırakın bu işleri ya.
2-2-4 abi faul ya, görüyoruz ya.
Bir git izle be kardeş. Bir git izle be kardeş.
İçeridekiler Atilla Karaoğlan izledi. İçeridekiler izledi. Oyna oyna.
İçeridekilere güvenin olsun biraz.
Neyse yine temiz bir golümüzü vermediler arkadaşlar.
Yine ağlamaya başladılar.
Ağlama sucuk ya.
Öndeyken ağlıyorlar, gerideyken ağlıyorlar. Ağlamaya programlanmışlar.
Haydi.
Buna el verirse çok komik olur ama abi.
Buraya değmiyor mu kardeşim? Şuraya değmiyor mu?
Şuraya değiyor. Hayır hayır bak şuraya. Şuraya parmağının uçlarına değiyor.
Tamam değiyor.
Da el
Değiyor tamam.
Değiyor ama.
böyle bunun.
Ha, el böyle bak. Kafa burada, el burada.
Hayır.
Kafa şöyle, el burada.
Buna el verirse çok komik olur yani.
Kafa şurada arkadaşlar. El burada, top böyle buraya değiyor.
Hayır öyle değil ya.
Yani yüzünü korumuyor. Yüzüyle eli böyle değil.
Hayır oğlum bak şurada şurada bak. Şurada.
Şurada el. Top şöyle değiyor gidiyor.
Bak şurada. Tamam el şurada.
Yön değiştiriyor top.
Oğlum ne yap?
Bence bir gidip izlesin. Ben şu an %70 penaltı, %30 değil diyorum. O yüzden bir izlemesi lazım.
Bu eli verirse çok komik.
Sen ne diyorsun?
Çok komik yani.
Ya penaltıyı versin ya.
Böyle bir şey yok yani.
Ver penaltıyı.
Versin mi? <laughs> Versin derken penaltı mı değil mi?
Versin. Penaltı.
Babacım bak saçma ki buna nasıl vereceksin ya?
Sen ne diyorsun?
Ama eline değiyor.
Eline değiyor değiyor canım ama her elde penaltı değil ki.
Eline değiyor. Doğru söylüyorsun ama burada şey var.
Lan adam bak el şurada şurada ele bak.
Top yön değiştiriyor bak. Top yön değiştiriyor.
Yapacak bir şey yok ki buna.
Yapacak böyle gitmeyecek topa kardeş. Böyle gitmeyecek. Böyle topa gitme mi var?
Bilmiyorum, penaltı verirse komik olur.
Ben kimse hani verirse kimse bir şey diyemez derler ya. Öyle bir pozisyon.
Diyor,
Verirse kimse bir şey diyemez.
Verecek gibi bence.
El çünkü şöyle top bu tarafa gidiyor. Bakalım.
Veriyor.
Verdi verdi penaltıyı da.
Bakalım el var. Penaltı.
Komik ya, komik ya. Komik bir penaltı oldu kardeş.
Kayserispor penaltı kazanıyor.
Böyle bir şey olamaz ya.
Hadi be Kayseri'm, hadi be.
El verdi diyor.
Çok komik bir penaltı oldu ya.
Mantı et bunları, pastırma et be.
Böyle bir şey yok ya.
Tahmin.
Gol abi, gol.
Sen?
Yok değil.
Gol.
Bence de gol.
Değil.
Ben de gol diyorum.
Değil kanki, gol değil.
Muslera yaşlanmış zaten.
Dünkü gibi direkten dönecek.
Açılmadı fazla.
Muslera.
Direkten dönecek gibi.
Abi
Direkten dönecek, direkten. Direkten dönecek.
FIFA'da ben hiç penaltı atamazdım bu arada oyunda.
Direkten dönecek.
Harbi mi?
Beceremezdim.
Ne dedim atamayacak diye?
Muslera.
Adamsın lan. Adamın yaşı 42, elleri de 42 santim.
Çok kötü bir penaltı.
Sana ne dedim bak tutar böyle.
Çok kötü.
Vallahi harbiden öyleymiş ha.
Atamadı dayı.
Ay iyi tuttu ama Muslera
Bak
Çok kötü penaltı.
iyi tuttu.
Bu kadar kötü penaltı atılmaz.
kardeş bu kadar basit yani. Bu işler
Bir şansını elde edemiyor.
Herhalde para vermişler atamam diye.
ya atama atama param verdi.
Çünkü nasıl bir şeydi o?
Of.
Ya alakası yok ya.
At sola.
Limonata.
Oo.
Şu köpek olsaydım ya.
Aa yapma yapma ne olur yapma ne
Aha, vur oğlum. At bunu. At bunu.
Atarsın ha.
olur yapma yapma.
Bunu da atarsın.
Adamsın lan Muslera.
Nasıl atamadın ya?
Gol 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 gol.
Adamsın lan Muslera. Gol mü?
Ben de değil sandım da gol.
Ya rezillik ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Gol.
Tamam.
Rezillik ya.
Bilal'e sucuk yediriyoruz.
Gol.
Bilal'e sucuk yediriyoruz.
Sucuklar, sucuklar.
Hop kolay gelsin.
Sucuklar, sucuklar. Sucuklar.
Galatasaray 1, Kayseri 1.
Rezillik rezillik.
Bir şey diyeceğim. Sonuna kadar hak etti Kayseri bu golü. Bu golü atmayı sonuna kadar hak ettiler.
Maçtaki ilk düzgün şut bu arada.
Kim o hatayı yapan? Yok lan bu da kötü şut da.
Bu da kötü de gene.
Kim o hatayı yapan? Torreira mı? Torreira!
Lan adamlara pası da biz verdik.
Torreira.
Onu geç yine şut çekemedi ama gol oldu.
Ben gol, sen gol değilsen ben de dışarı gitti sandım.
Ben dışarıya gitti zannettim. Dışarıya gitti zannettim ya.
Evet orada çarptı çünkü Muslera'ya.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Sıradan sekti galiba.
Muslera! Muslera!
Yine adam ne yapsın artık ya?
Olmadı. Yaş 42 artık yeter.
Bak bu da kötü şut. Ama gol.
Tutamadım.
Abi emekli olacağı yeri iyi bileceksin.
Kayseri.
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 Kardeşim yarın bir tofiye pastırma oluyor muyuz bunun şerefine?
Uf, taklalar.
Takla attı böyle.
Galatasaray yine de bu maçı alacak.
Dur bakalım dur. Şimdi dur bakayım bir.
Durdum. Çok bencil bir futbolcu.
Allah Allah. Acaba Icardi'nin formasını giyseydi bir şeyler olur muydu? Ne diyorsun?
Icardi formayı pılı pırtı toplayıp gitmiş olabilir diyorum.
Formayı da mı götürmüş? Vay vicdansız.
<laughs> Her şeyi götürmüş olabilir.
Bak ondan haberim yoktu.
Bandanara'yı bırakmış, geri kalan her şey gitmiş.
<laughs>
Babacım ortayı açtı. Bilal yine orada. Bence penaltı.
Hey canım.
Penaltı dayı, penaltı. Bak görürsün.
Oğlum görmedin pozisyonu ya.
Demedi deme.
Sadece yat.
Demedi deme.
Bak kalktı, bak hemen kalktı ya.
Penaltı. Penaltı.
Ya oynayın lan.
Penaltı dayı.
İnsanları sinirlendirmeyin, oyna.
Penaltı penaltı.
Bilal'e faul, evet.
Yat babacım yat.
Adamın ayağının üstüne çıktı ya. Ne var ya?
Bak bak adamı çekip indiriyor be. Bak iyi izle bak. Şuraya bak oğlum.
Hiçbir şey yok.
Atlıyor,
Penaltı
Hiçbir şey yok.
hayır. Abi görmemiş.
kardeş penaltı. İyi izle.
Tamamen kendini
Bak
Atladığı için
atıyor.
bak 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 bak.
görmemiş.
İyi izle.
Atladığı için görmemiş.
Barış'ı gör Barış.
Hiçbir şey yok ya.
Ya nasıl bir şey yok be dayı
Kendini
Hiçbir şey yok.
ya.
atıyorsun ya.
Abi iki tane birbirine atmış.
Ayıp sana Barış. Ayıp sana Barış, ayıp.
Babacım penaltı formasından çekiyor.
Bilal haklıdır. Bilal haklıdır abi. Kaleci Bilal haklıdır.
Formasından çekiyor formasından.
Kaleci Bilal haklı mı, Bilal haksız. Kaleci haklı mı haksız.
Babacım net penaltı net.
Alakası yok.
Penaltı kardeş net penaltı.
Abi adam topa tutuyor.
Çekiyor mu göremedim.
Çekmiyor.
Hepsi birbirini çekiyor ya zaten.
Hayır hayır arkaya bak Barış'a bak Barış'a.
Alakası yok.
Barış Alper'e bak.
Ya hadi canım ya.
Gidecek. Penaltı kardeş. Net penaltı ya.
Hadi ya. Hiçbir şey yok ya.
Net penaltı.
Hiçbir şey yok.
Babacım çekiyor ya. Bak Ender.
Ya bak dediğim gibi olmuş. Bak şurada adam var, tamam mı? Şu adam.
Tamam lan anladım.
Barış sırtını vermiş.
Anladım.
Öyle kaldırmış kendini ya.
Kardeş bak.
Hadi ya.
O diyor ki çekiyor diyor omzunda.
Omuz bak şuradan da şimdi izleyeceğiz.
Ya tutacak tabi. Herkes birbirini tutuyor orada ya.
Bak şuradan da çekiyor şuradan. Şuradan formadan da çekiyor. Göreceksin şimdi.
Formadan çekiyor.
İnanılacak gibi değil. İnanılacak gibi değil.
Net penaltı.
Hadi hadi ya, hadi ya. Her hafta bir şey ya.
Kardeş net penaltı. Bunun tartışmaya açık değil yani. Bak senin anlattığın şekilde değil bak.
Bak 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 bak. İzle, tamam izle.
Kolunun altına bak. Kolunun altına.
Tamam kanki bak.
Tamam mı?
Ozan Kaan Ayhan'a da bak. Kaan Ayhan'a bak.
Kolunun altına bak.
Kaan Ayhan.
Kolunun altına bak.
Tamam Kaan Ayhan'a bak.
Kanki ne? Kaan Ayhan neye bakıyor?
O da çekiyor bak, Kaan Ayhan'a izle, o da çekiyor.
Lan alakası yok. Kaan Ayhan kimi çekiyor ya?
O adam kendini atmıyor sadece.
Hayır hayır hayır. Kolunun altına bak, formaya bakar mısın?
Hayır abi, alakası yok.
Barış'ın formasına bir bakar mısın?
Ya kardeşim ben tutmuyor demiyorum. Tutma var.
Kanki bunu yapamazsın.
Adamı Ozan bıraksın, kimse kimseye dokunmasın Ozan.
Bak. Bak. Bak bak. Gördün mü?
Ya kendini atıyorsun ya.
Net penaltı kanki.
Şaşırmadım.
Aa.
Kendini atmasına şaşırmadım. Penaltı verirse ona da şaşırmayacağım.
Atmıyor kardeş, at. Ya Ender yapma etme gözünü seveyim.
Tamamen kendisini atıyor.
Penaltı, net penaltı, net penaltı. Net penaltı. Net penaltı kardeş.
Şaşırmadım. Şaşırmadım. Hiçbir şey yok.
İşte bu kadar. Net penaltı.
Hiçbir şey yok.
Bak bak. Ne diyor? Çekti diyor. Kanki çekiyor.
Ayıp sana Barış Alper. Yakışmadı.
Barış Alper vurma.
Bu kadar güzel oynadın, yakışmadı.
Kurban olayım penaltıyı sen kullanma Barış Alper.
Kartıyla gidiyor o bölgeye. Atilla Karaoğlan.
Net penaltı kardeş.
Yazık.
Ya neyi yazık Ender, yapma be.
Günah bir puan. Günah. Günah 2 puan.
Yapma be. Bak çekiyor çekiyor oradan çekiyor kardeş.
Ya o zaman kimse kimseyi diyorum ki ben o zaman kornerlerde falan ikili mücadele diye bir şey olmasın ya.
Kardeş ikili mücadele olsun çekiyorsa.
Ya tamam sen Kaan'a bir bak. Kaan'ı bir izle.
Kaan'ın elleriyle çekmekle alakası yok be.
Nelson'u izle. Nelson'u izle.
Bak bak bak. Ne var Nelson'da?
Ne o? Ne yapıyor?
Ne var ne var?
Şöyle değil mi Nelson?
Abi kanka bunda bir şey yok ki.
E tamam bir şey yok. Ben de onu diyorum işte.
Adamı çekmiş indirmiş şuraya bak ya.
Alakası yok.
Kardeş net penaltı, bunun tartışmaya açık değil.
Alakası yok.
Yarın Beşiktaş'a da yapsınlar derim ki Beşiktaş'a da penaltı.
Hayır abi, penaltı değil.
Ama sen diyemezsin kardeş, sen diyemezsin.
Hayır penaltı. Ozan da derim. Böyle bir penaltı olmaz.
Diyemezsin kardeş. Diyemiyorsun şu an.
Böyle bir penaltı olmaz.
Beşiktaş olsa şu an ağlıyordun. Şu an ortalığı yıkmıştın. Santos Mantos.
Böyle bir penaltı olmaz. Alıştığımız manzaralar.
Geliyor.
Alıştık bu manzaralara artık.
Ade. Ade.
Atar bu arada Galatasaray atar.
Yazık.
Mertens topun başında.
Kayserispor'un emeğine yazık.
Abi 2-1 geliyor. 2-1 demiş mi?
Mertens topun başında.
İkincisi geliyor Galatasaray'ın ha.
Mehmet Büyükekşi'yi gidin alkışlayın. Mehmet Büyükekşi'yi alkışlayın.
Gol be! Bu kadar.
Ben dedim 2-1 oluyor dedim 2-1 tamam benim şu an.
2-1. Gol.
Galatasaray tekrar önde.
Mehmet Büyükekşi'yi gidin.
Adam bu golü hak etti.
Mehmet Büyükekşi'yi gidin alkışlayın.
Bırak ekşiyi tatlıyı da.
Mehmet Büyükekşi'nin gidin elini öpün. Artık gidin tatlınızı alın götürün.
Bırak bırak.
Gidiyor.
2-1 olunca Bilal nasıl sakinleşti?
Eski Galatasaraylı geri gidiyor geri. Bak bitirdim.
Evet, tebrik ederim kardeşim.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Galatasaray'ı gönülden tebrik ediyoruz. Ama oynadıkları oyun için değil.
Benim tahminim tuttu.
Sırf Galatasaraylı olduğum için tebrik ediyorum. Yoksa bu oyunla bir şey olmaz bunlarda.
Evet arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.